Herkese merhaba, ben Doktor Burak. Bir genel cerrahi kliniğinde asistan olarak görev yapmaktayım. Bugün tıp okumaya nasıl karar verilir? Tıp okumak sizin için uygun mu? Bu konulardan konuşacağız.
Bugün tıp fakültesine giriş ve sonraki aşamaları konuşacağız.
Bugün sizlere tıp fakültesindeyken kullandığım kitaplardan, textbooklardan bahsedeceğim. Bugün sizlere cerrahi düğüm atma tekniklerinden bahsedeceğim. Bugün sütür atma ile ilgili konuşacağız. Nasıl sütür atılır? Bugün internette makale nasıl aranır? Onunla ilgili bir video çekeceğiz. Özellikle PubMed'de. PubMed nedir?
Burak, bugün tıpta kariyer tercihleriyle ilgili farklı bir bölümle beraberiz. Kendisi şu an Amerika'da asistan doktor olarak çalışıyor.
Bugün filmler ve filmlerin tıp öğrencilerine ya da doktorlara etkilerinden bahsedeceğim. Medikal teknoloji ile ilgili konuşacağız.